Müminlerin birbirini sevmesi farzdır. Müslümanların önemli özelliklerinden biri Allah'ı, Allah'ın elçilerini, peygamberlerini ve Allah'ın rızasına uyan tüm Müslümanları çok sevmeleridir. Allah'a dost olan müminlere de dosttur. Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği kullarını da sever. Kur'an'da müminler arasındaki bu sevgi ve dostluk bağı şöyle bildirilmektedir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin dostunuz, veliniz ancak Allah, onun elçisi, rükû ediciler olarak namaz kılan ve zekatı veren müminlerdir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Müminler ancak kardeştirler.
Ayetiyle de Rabbimiz Müslümanların birbirlerinin kardeşleri olduğunu bildirmiştir. Bu nedenle Müslümanlar arasındaki ilişki aynı öz kardeşler arasında olduğu gibi derin sevgiye dayalı, birbirini koruyucu ve kollayıcıdır. Müminler arasındaki bu güçlü sevgiyi yaratan, sevginin asıl kaynağı olan Yüce Allah'tır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler ve salih amellerde bulunanlarsa, Rahman olan Allah onlar için bir sevgi kılacaktır.
Cennette sevgi hakim olacaktır. Tüm Müslümanlar cennete girmeyi umut eder. Ancak cennete girebilmek için öncelikle birbirlerini sevmeleri gerekir. Çünkü cennette bütün Müslümanlar tek bir kardeş topluluğudur. Allah'ın Kur'an'da cennet hayatına dair verdiği haberlerde hep neşe, arkadaşlık, sevgi, muhabbet, güzel söz ve huzurdan bahsedilmektedir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların göğüslerinde kinden ne varsa tümünü sıyırıp çektik. Kardeşler olarak tahtlar üzerinde karşı karşıyadırlar. Şeytandan Allah'a sığınırım. Nimetlerle donatılmış cennetler içinde birçoğu geçmiş ümmetlerden, birazı da sonrakilerden. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedirler. Karşılıklı yaslanmışlardır.
Müslümanlar cennette tek bir topluluktur. Gruplaşma ya da birbirini sevmeyen cemaat ve gruplar yoktur ve herkes kardeştir. Ayetlerde bildirilen cennetteki bu modelin dünyada da benimsenmesi ve uygulanması farzdır. Müslümanların birbirlerine duydukları sevgi bağının tüm mezhep ve cemaatleri bütün İslam dünyasını kaplaması gerekir. Irkı, dili, vatanı, mezhebi ne olursa olsun tüm Müslümanlar kardeştirler. Oysa şu anda Müslüman alemi birbirinden kopmuş, ayrılmış durumda. Bu fitneyi dağıtmanın yolunu Allah bizlere göstermiştir. Yüce Rabbimiz istediği, sevdiği, olması gereken modeli, farz olanı bizlere açıkça bildirmiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak cehdedenleri sever.
Müslümanların bir olması farzdır.
Allah, Ali İmran suresinde Müslümanlara emir vermiştir. Dağılıp ayrılmamak, bilakis sımsıkı birbirimize sarılıp, yardımlaşıp, destek vererek fitneyi fikren dağıtmak üzerimizde farzdır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın. Ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlardınız. O, kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı. Ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız.
Bu sebeple her Müslüman gittiği camide, okuduğu okulda, iş yerinde, ziyaret ettiği internet platformunda, üyesi olduğu vakıfta veya kuruluşta, dünya Müslümanlarının birliği için çaba göstermeli, diğer Müslümanları bu konuda teşvik etmelidir.
Tüm Müslümanlar birbirini çok sevsin. Birbirinin camisinde namaz kılmayan, selamlaşmayan, birbirinin yazdığı kitabı okumayan, ufak bir fikir farklılığı nedeniyle kardeşine düşman kesilen Müslümanlar olmasın. Her Müslüman birbiriyle selamlaşsın, birbiriyle sohbet etsin. Birbirinin sofrasında otursun, birbirine şefkat göstersin, birbirini koruyup kollasın ve tüm Müslümanlar el birliği yaparak tevazu ve anlayış içinde Allah'a daha çok yakınlaşmak, onun dinine daha çok hizmet etmek için çalışsınlar.
Dünyaya ışık tutacak, hem Müslümanlara hem gayrimüslimlere güzellik sunacak, yeryüzüne adalet ve barış getirecek büyük İslam medeniyetinin yeniden yeşermesi tüm Müslümanların duasıdır. Bu medeniyetin en güzel ve köklü adımı, Müslümanların birbirine samimi sevgisiyle atılacaktır. Ve Allah'ın izniyle İslam birliğinin kurulması tüm bu güzelliklere bir vesile olacaktır.